Herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır? Sizlere bunu göstereceğim. İlk önce YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Benim kanalıma geliyorsunuz. Bir güzel abone oluyorsunuz. Bir güzel de 5000'i 6000 yapıyoruz. Neyse. Videoyu sardırmayın. Part 2'si gelecek. Eğer videoyu saldırıp izleyenler olursa benim bir uygulamam var. Uygulama sayesinde görüyorum. O kişileri TikTok tarafından engelleyeceğim ve göremeyecekler. Hemen arkadaşlar TikTok'a geçtik. 5055 tane 1168 görüyorsunuz. 11K'da beğeni hakkını vermiş. Benim hesabıma geliyorsunuz. Yani nasıl geliyorsunuz? Buraya çirkin 2 alt tire 2L kral 0. Zaten fenomen olduğum için buradan çıkıyor yani. Bizim buranın komple fenomeni benim. Bakın. Benim hesabıma geldik. Böyle geçiyoruz. Bak 1771. Görüp daha demin kaçtı? Yükseldi, gördünüz mü? Çıkıyoruz. Görüyorsunuz. Şimdi benim hesabıma geldikten sonra tam şu kırmızılı hesaba kadar geliyorsunuz. Alttan üste doğru takip edip çıkıyorsunuz. İlk başta. Ben böyle yapıyorum. Ediyorum. Sonra takip. Yani bunları takip ediyorum. Ve 5 dakika takılacağım. 1171 kaç oldu?
Milletin yanlışlarıyla uğraşıyorsunuz.
Daha demin arkadaşlar 1173'tü. Şimdi arkadaşlar içeride ses geliyor. Bak ne diyeceğim diye. Neyse. Hesabıma geçiyorum. 1174 oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve daha demin arkadaşlar buradan çıkıp bakın 11.200 kaydım ve şu an 11.000 ya 11.100 kaydım, 11.200 olmuş. Ve burada 4 falan yazıyor arkadaşlar. TikTok'ta hata var. Benim bu videolarım şu an hepsi keşfettik. Mesela bu 100, 101 değil de 1000K falan izlendi. TikTok'ta pazartesi geçirecekmiş. Bir değişiklik var. Mesela benim bir videom 5 izlendi. 32 tane beğenisi vardı. Ama şimdi o videomu bir bulayım. Buydu galiba. Bakın.
Ulan bakıyorum da bir tane doğrunuz yok. Milletin yanlışlarıyla uğraşıyorsunuz.